ÖSYM bazında en azından hata yapma olanağımız azalır. Nüfusun seyrek olduğu ekvatorda Amazon ve Kongo çevresi de nüfus seyrek midir? Evet, seyrektir. Bunu bu şekilde sorabilir. Nerede nüfus işaretleyip nüfus nerede seyrektir ya da değildir ya da nedenlerini sorabilir. 5 numaralı alana baktığım zaman ise burada yıl boyunca yağışlar fazla ve sıcaklık yüksektir. Ekvatorun özelliğini sıralamış bana. Evet, doğrudur.
Baktığımız zaman genelde banko sorumuzun olduğu bir yerdir. Özellikle bu seneyi düşünürsek doğal afet yılı dersek mutlaka buradan yine soru gelecektir. Aşağıda verilen afetlerden hangisi diğerlerine göre daha hızlı oluşur ya da yavaş oluşur tarzında soru tarzı görebilir miyiz? Evet, karşına
İşaretlemiş sana misal soruları var. Türkiye'de deprem riskinin en yüksek olduğu yer neresidir? Türkiye'de deprem riskinin en yüksek olduğu yer her zaman gideceğin haritada Ege. Eğer Ege işaretli değilse geçmiş olsun, bu fay hatlarını bir göz kararı çizmen lazım. Kafanı karıştıracak olan şu Ergene. Marmara deyince o Gölcük ve Düzce depremlerinden dolayı 99 yılında yaşanan bir Marmara deprem riski yüksektir aklımızda var. Evet, doğru. Ancak burada Ergene'yi atlama. Sorularda burayı işaretlediği zaman deprem riski azdır diyoruz. Yağış fazla olduğu için, nem ve yağış fazla olduğu için sıcaklık farkı ne olacak? Az olacak. Dünyada yağışın fazla olduğu yer neresi? Ekvator. Ondan sonra okyanusal iklim çevresi ve ÖSYM bir soruda aldı. Hindistan nerelerde görüldüğünü son yıllarda biraz daha harita üzerine döktü ÖSYM. Nasıl bulacağız? Şimdi birincisi biz kimyasal çözülmeden başlayalım. Yağışın fazla olmasını istiyorum. Sıcaklık farkı haliyle az olacak. Dünyada neresi? Ekvator. Ben kendini çöller dediği zaman burasıdır. Ekstra olarak Arabistan'ı verdim. Hadi bir de burada vereyim. 3 tane çölüm var şöyle Orta Asya'da. Bunlar çöldür. Buralarda ne var? Fiziksel mekanik çözülmeler görülür diyoruz. Buraya da dikkat.